Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün on bir Şubat Perşembe günü iddaa programında seçmiş olduğum güzel karşılaşmalar var. Seçmiş olduğum güzel karşılaşmalara geçmeden önce sizlere en son paylaşmış olduğumuz tahminlere bir göz atalım isterseniz. Sizlere en son yedi Şubat Pazar günü iddaa e, tahminleri paylaşmıştık. üç dört gündür işlerimin yoğunluğundan video paylaşamadım. İsterseniz paylaşmış olduğumuz karşılaşmalara bir göz atalım. Çünkü biz kazandığımızda, kazanmadığımızda sizlere şeffaf bir şekilde sizlere açıklık, sizlere sunum veriyoruz. Ee, arkadaşlar öncelikle pazar günü paylaşmış olduğumuz karşılaşmalarda hepsi tuttu. Kazandık, yine kazandırdık, yine full çektik, yine her tahminimiz tuttu. E, Nimes Monaco maçına biz ne demiştik? sekiz buçuk üst korner bahsimiz geldi, tuttu. Liverpool Manchester City ilk yarı, e, ilk yarı beş buçuk korner altı dedik. Bu karşılaşmamız da tuttu. Sporting Braga Porto maçına biz ne demiştik? sıfır iki çifte şans oynayabilirsiniz. Bu karşılaşmamız da tuttu. Sk-, e, tahminimiz tuttu. Yine kazandık. Skor oynamak isteyenler ise iki bir Porto oynayabilir dedik ama riskli bir, e, tahmin sonuçta. Skor tutturmak her baba yiğidin harcı değildir yani. Biz sizlere paylaşmış olduğumuz sekiz tane skorun yedi tanesini tutturduk. Tutmayan skorumuz buydu. E, kuponumuz tuttu. Yani bir bakarsak arkadaşlar sizlere paylaşmış olduğumuz son on kupon hemen hemen hepsi tuttu. Yani buradan bir üçlü kombinasyonumuz tuttu. Buradan ee, skor paylaşmıştık tuttu. Buradan beş maç dört maç paylaştık. Hepsi tuttu. Yani bunları ona buna paylaşmadık arkadaşlar. Bunu sizlere paylaştık. YouTube'da kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olan herkese paylaştık. Şeffaf bir şekilde paylaştık. Yani bunu gidip de gizli saklı paylaşıp da tutturunca aa biz kazandık demiyoruz. Her şey kanıtlı yani. Her şey YouTube kanalımda açık ve şeffaf bir şekilde izleyebilirsiniz. Yani o yüzden bu videoları beğenmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar bir beğeni atmanızı istiyorum bu videoya. Eğer bu videoyu bir beğeni atmazsanız yani beni yanlış anlamayın. Sizin niyetinizden de sizin desteğinizden de şüphe ederim yani. Sizin niyetiniz e, gerçekten ben inanıyorum siz hepiniz altın kalpli çok iyi insanlarsınız. Her zaman doğrunun, haklının, dürüstün yanındasınız. Her zaman iyisi, iyinin yanındasınız. Arkadaşlar bundan daha şeffaf, bundan daha başarılı, bundan daha iyi bir şey var mı bilmiyorum ama sizlere her bir şekilde kazandırdık. Seri bir şekilde kazandırdık. O yüzden bu videoyu bir beğeni atmanızı istiyorum ki sizden bir şey talep de etmiyorum. Yani ücret talep etmiyorum. Sadece bir beğeni atmak bu kadar zor olmaması lazım. Bir beğeni atın arkadaşlar. Bakın bu platformda o kadar kan emici insan var ki, o kadar kan emici, yani kanınızı bile son damlaya kadar emecek kanallar var ki, yani adı sanı belli olmayan, bir dedi bir dediğini tutmayan, bugün bir şey konuşup ertesi gün tükürdüğünü yalayan, bir gün e, tamamen sizi müşteri niyetine gören, bak tamamen sizi müşteri olarak gören insanlar, kanallar var. Kan emici insanlar var. Bakın ben öyle bir insan değilim. Benim adım sanığım belli. Ben her zaman elimi taşın altına sokup sizlere kupon çıkarıyorum. Yani iyi günümde, kötü günümde, kötü bültende, dar bültende, iyi bültende hiç fark etmez.
Bir iş yapıyorsam onun hakkını vermeye çalışıyorum. Yani ben burada işi tamamen ticarete de dökmüyorum. E ben burada e, kupon çıkarıyorum arkadaşlar, bakın. Kupon, kupon. Tutarsak tutar, tutar, tutmazsa tutmaz. Bu kadar basit yani. Biraz delikanlı olalım yani. Biraz içimiz dışımız bir olsun değil mi arkadaşlar? Biraz Anadolu insanı olalım. Yani biraz e, ne olduğumuzu bilelim. Neyse, fazla laf uzatmak istemiyorum. Bunları teker teker her birinize söylemek isterdim ama hepiniz akıllı, yetişkin, e, haysiyetli, e, karakterli, olgun insanlarsınız. Sizleri çok seviyorum. O yüzden bir, bir beğeni atmanızı istiyorum. Arkadaşlar bakın, Telegram grubumuzu e, sormak isteyenler var. E, bilgi almak isteyenler var. Telegram grubumuz YouTube kanalımızda. YouTube kanalımıza katıl butonundan katılıyorsunuz arkadaşlar. Sonra topluluk sekmesine bak, videolar, oynatma listesi, topluluk diyor. Topluluğa tıklıyorsun. Hemen aşağıda e, biraz aşağı indiğin zaman e, Telegram grubumuzun linki var. Oraya da linkten e, tıkladığın zaman Telegram'a direkt katıl, e, direkt grubumuza yönlendiriliyorsunuz. E, zaten hangi paketlerde var, hangi paket alacaksınız? Arkadaşlar bakın, Telegram grubumuz, bunu aldığınız zaman topluluk sekmesine baktığınız zaman bir tane Telegram grubumuz var. Özel iletişim e, şeyde de burada da bir tane daha e, Telegram grubumuz var. Yani yani buradan e, en e, kanala gönülden destek paketini alıp da Telegram grubuna katılmak isteyenler var. Bakın arkadaşlar, bu paketi biz e, bu ay sonunda e, sileceğiz zaten. YouTube ekibiyle görüştük. Bunu sileceğiz zaten. Burada hiçbir şey yok. E, dediğim paketlerden üyelik alabilirsiniz. Telegram katıl, e, Telegram'a gelmek için. Telegram linkini topluluk sekmesinde bırakmışız. Oraya e, yapıştırmışız. Siz oraya gelip e, o linke tıklayıp direkt e, Telegram'a yönlendiriliyorsunuz zaten. E, bunun hakkında da bana Instagram'dan yazarsanız, Instagram'da da öyle bir video var. Ee, burada bir video paylaşmışız arkadaşlar. Bu videoyu izlerseniz, bakın bu videoyu izlerseniz zaten az çok da bir bilgi alırsınız. En son Telegram grubumuzda paylaşmış olduğumuz karşılaşmalar, maşallah diyelim, maşallah çok güzel tutturduk. Yani buna bakar mısınız? Yani burayı bir okur musunuz? Videoyu durdurup burayı bir okur musunuz? Maşallah diyelim. Çok iyi, çok iyiyiz. Arkadaşlar öncelikle maçlarımıza geçelim. Maçları anlattıktan sonra sizlere söyleyeceğim bir şey var. Bunu sabırsızlıkla dinlemenizi ve beklemenizi istiyorum. Lütfen ileri almayın. Maçları anlattıktan sonra sizlere anlatacağım, söyleyeceğim bir önemli bir konu var. Katılla ilgili, herkesle ilgili. Arkadaşlar öncelikle bültene bakıyorsunuz. Bülten doğru düzgün bülten yok. Maç doğru düzgün bir maç yok. Hani şimdi paylaşacağım maç gelmeyecek, örnek veriyorum. Hani gelmeyecek derken yani tabii ki ben her karşılaşmama tahminime güveniyorum. Hani bülten bu. Bülten çok berbat ve kötü. Hani elimizde doğru düzgün bir bülten yok. Şimdi bunu paylaşacağız, gelmeyecek. Ee, sonra yorum kısmına yattık battık diyecek. Arkadaşlar bakın, bülteni görüyorsunuz. Bülten kötü. Tamam, ben e, yattığı zaman bültene sığınmam zaten. Beni çok iyi tanıyorsunuz. Siz de bir temkinli olun yani, açıkçası bülten kötü. Hemen sizlere paylaşacağım karşılaşma Barcelona Chelsea karşılaşması. Bu karşılaşmada arkadaşlar E, Tuchel geldikten beri, geldiğinden beri Chelsea'de bir düzelme olduğunu görebiliyoruz. Neler oynadığını, ne oynamak istediği derli toplu bir takım olmuş. Defans hattı zaten e, biraz daha sağlam olmuş. Orta saha biraz daha sağlam olmuş. E, ben bu karşılaşmada Chelsea'nin iki sıfır ya da üç sıfır kazanmasını bekliyorum. Maç sonucu iki oranı düşük olduğundan dolayı ben sizlere önerebileceğim tek tahminim dört buçuk gol altında Chelsea galibiyetidir. Bu karşılaşmada Chelsea'nin iki sıfır veya üç sıfır kazanmasını bekliyorum ama skor oynamayın. Çünkü neden skor oynamayın? Arkadaşlar kupa maçı hani e, biraz daha zor. Skor tutturabiliyorsak en azından bu kupa maçlarında biraz daha zor tutturabiliyoruz. O yüzden ben bu maçta dört buçuk gol altında Chelsea galibiyetini değerli buluyorum arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Atletico Bilbao Levante karşılaşması. Bu karşılaşmada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben e, bu kupada e, Real Madrid yok. E, Real Madrid yok, Atletico Madrid yok, Valencia yok. Hani büyük takımlar yok. Barcelona elenmek üzere. Barcelona elenebilir. Biz burada e, katıl butonumuzda Telegram grubumuzu Sevilla'nın yenilmezliğini oynadık. Herkes Barcelona oynarken biz burada bir sıfır çifte şans oynadık. Her neyse. Yani baktığınız zaman Real Madrid yok, e, Atletico Madrid yok, e, Barcelona elenmek üzere, Valencia yok. Yani burada bir kupayı kaldırabilme bir imkanı var Atletico Bilbao'nun. Ben bu karşılaşmada bu maçın iki ayaklı olmasından dolayı ilk maç temkinli oynayacaktır. Kendi sahasında gol yemek istemeyecektir. Ben bu karşılaşmada Atletico Bilbao'nun böyle bir fikstür, böyle bir kura, böyle bir yarı final eşleşmeleri bulduğu için ve bunu geri sekmeyeceği için ben bu maçta Bilbao'nun bir sıfır kazanmasını bekliyorum. bir sıfır ya da iki sıfır. O yüzden ben bu maçta maç sonucu bir oynamak istemiyorum. Biraz riski indirmek istiyorum. Çünkü ben iki üç maçlık bir kupon yapacağım. Bu maçta ben bir sıfır çifte şans oynayacağım arkadaşlar. Oranı düşük düştü. Ama olsun arkadaşlar. Oynamak isteyenler oynasın. Ben bir sıfır çifte şans alacağım ama Bilbao'nun da bir sıfır yenmesini bekleyeceğim. E, oran bayağı düştü. Ben bu videoyu çekmeden önce bir yirmi idi. bir on beşlere düşmüş. bir on ikilere düşmüş. E, bu videoyu paylaşayım mı paylaşmayayım mı diye kararsız kaldım. Bir diğer karşılaşmamız Sochaux Saint-Étienne karşılaşması. Bu karşılaşmada ise arkadaşlar e, ben deplasmanın gol yiyeceğini düşünüyorum. E, deplasman e, gol yiyeceğini düşünüyorum. Ev sahibi gol, e, ev sahibi sıfır buçuk gol üstü. Yani deplasman gol yemez hayır seçeneğini sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, baktığınız zaman dünkü karşılaşmalara e, kupa maçlarında hepsinde favoriler kazanmış. Yani bütün büyük takımlar kazanmış. Ben bu karşılaşmada e, Saint-Étienne'in gol yeme ihtimali çok yüksek. Ben o yüzden sizlere bu maçta bir sıfır çifte şans değil, sadece Sochaux'un bir gol atmasını bekliyorum. Yani ev sıfır buçuk gol üstü, yani bir değer anlamıyla deplasman gol yemez hayır seçeneğini sizlere paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Benim seçmiş olduğum üç karşılaşma bu yöndeydi. Atletico Bilbao karşılaşması ben bir sıfır beklediğimden dolayı üçlü kombinasyon yapacağım. Bu anlatacağım ve sizlere söylemiş olduğum bu üç maçı Bir kupon değerlendireceğim için Bilbao'yu ben bir sıfır çifte şans aldım. Hani yenilmesini de bekliyorum açıkçası ama ben yenilmesini oynamayacağım. bir sıfır çifte şans alacağım. Kendi evinde yenilmek, kendi evinde yenileceğini düşünmüyorum. O yüzden bir sıfır çifte şans aldım. Oranı düşük olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ben çektiğimde bir yirmi idi. bir on iki, bir on beşlere düşmüş. Benim seçmiş olduğum üç karşılaşma bu yöndeydi arkadaşlar. YouTube'da katıl butonumuza katılabilirsiniz. Katıl butonuna geldiğiniz zaman altın ve özel iletişim paketlerinde topluluk sekmesine geliyorsunuz. Orada link var zaten. Aşağı biraz indirdiğiniz zaman geçmişe dönük paylaşımlara baktığınız zaman Telegram linklerini bulabilirsiniz. Canlı tahminlerimiz, tekli maçlarımız, kombinelerimiz mevcut. Paylaşıyoruz zaten biz olduğunda. Ee, oradan bizi takip edebiliyorsunuz. Zaten ödemeler YouTube'da ödeniyor. Ee, benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoya bir beğeni atmayı unutmayın.